Yeni sokağa gidelim. Neymiş? Önce ona bakalım. Galiba burası daha da üst güvenlikli evler olması lazım. Hani sonuçta geliştiğimize göre daha yüksek seviyeli evler mevler var. Aynen. Dızlama operasyonu çekmeyi deneyelim. Bakalım ne olacak. Bakayım bir ben buraya. Burayı nasıl yapabiliriz? Burası otomatik maymuncukla açılıyorsa ha, orada hacklemeli bir yer var. Hackleyemiyoruz. Çünkü hackleme aletçiğimiz yok bizim. Yani öyle mevzuatlara girişemeyiz şu anda. Bu evler neymiş aga böyle? Şimdi biz buradan çıkalım. E, normal sokağımıza gidip oradan en azından e, bir beş yüz dolarlık bir şeyler dızlayalım. Ondan sonra hacklemeyi öğrendikten sonra buralara, buralara yavaş yavaş girişebileceğiz diye düşünüyorum. Tekrardan yüz bire gitsek. Oradan daha fazla yani içimde kalan bazı dızlayamadığım şeyler vardı. Onları dızlayalım On, ve arabayı yakına park edelim ki televizyon televizyon uçurursak buradan seri bir şekilde uçururuz. Aynen. Bagajı da aç. Ta arabayı biraz daha böyle arkaya doğru çekelim. Şöyle dur. Şöyle görüş açısını değiştir. Heh, şöyle kardeşim. Çek kardeşim. Hop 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 hop. Şöyle. Tamam. Tam da böyle kardeşim. E, sök götür yani park edişi bu. Tamam. Adam görmedi bizi. Süremiz az kaldı. Süremiz az kaldı. Buradaki konsolcukları çalacağım. Konsollar nerede? Ha şurada. Şuraya bir gidip bakalım mı? Ne yapıyor bunlar? Şu vazoyu dızlar mıyım? Allah. Beni neredeyse görüyordu. Neredeyse beni görüyordu. Yani o adam oradan çıkmazsa o aşağıya inemiyoruz. Tamam, ikisi de dışarı diye gösteriyor bu arada. Bu adam da dışarı çıkacak sanırsam. Aynen dışarı çıkacak. Ben de hemen aşağı inip buranın içinden geçebilirim. Bak oradan da duyma artık. Tamam, kimse yok evde. Evde kimse yok. Vazoyu al. Bunlar para ediyordur diye düşünürekten alıyorum. Oğlum bu ev neymiş lan? Tabloyu sök götür. Tabloyu sök götür. Kapı nerede? Burası arka bahçe mi? Lan burası arka bahçe herhalde ya. Aç şunu. Aynen. At, at bunu içeri. Dur. Tablonun para etmesi lazım. Tablo para etmiyorsa yazık olur bu arada. Aha televizyon var burada. Burada televizyon var. Burada. Araba da var. Televizyon da var. Oğlum. Aa, o ben kamerayı unuttum. Bu neymiş? İkinci seviye elektronik diyor. Aga biz televizyona... PlayStation mı bu? Sanırım PlayStation. Bir dakika ne atabiliriz? on üç dolar ediyor. At bunu ya. Elektro gitar para eder aslında. Video oyunu kumandası. Otomatik maymuncuk. Evet, basit maymuncuk. Bunu atsam bunu verir misin bana? Yok abi, vermiyor. Ne atacağız? Aga konsollara atsak ne olur? Çantamız niye bu kadar çabuk doldu ya? Kumandayı ver. Tam evde uzun bir süre yok zaten bunlar ya. Ben birazcık rahat takılabilirim aslında. Televizyonu sökelim götürelim aga. Bu arada kapının girişi buradan. Bu neyle açılıyor burası? Otomatik maymuncuk. Aç burayı. Bu arada kameraya her türlü yakalanacağız ya. Nasıl yapacağız o işi? Harbiden her türlü yakalanacağız bu kameraya. At şunu ya. Heh. Başka ne vardı? Tablo vardı ama onları yapamayacağız. Şunları da alamadığımıza göre buradan gidiyoruz ya. Ama nasıl gidiyoruz? Şuradan geçsek kabul eder mi? Buradan zaten geçsek olmaz. Bizim yukarıdan atlamamız lazım. Öyle de olmaz. Polis gelmeden gitmem lazım.
Ama polis buradan hemen geliyor. Dolap lazım. Dur, fake atıyorum adama. Lan takılma buraya. Polise fake atmam lazım. Polise fake atmam lazım. Ne oldu lan? Ha? Bulamadın mı beni? Hezo. Hadi hadi git. İşine bak, işine bak. Ne oldu? Ya nasıl yakalanabiliyorum ya? Gözünü sevdiğimin oyunu ya. Neyse dur şurayı aç. Önce burayı açacağız. Ondan sonra arkadan e, mevzuatçı indireceğiz. Artık evi daha iyi biliyoruz. Adam direkt burada zaten. Konsolları nereden alabilirim? Bana konsollar lazım. Buradan niye çıkamıyoruz ya? Aç kanka aç. Aa! O ne? Ya burayı dızamıyoruz ya. Gideriz ben başka yerden bulurum. Bilmem kaç doları, sizle mi uğraşacağım ya? Harbiden sizle mi uğraşacağım? Giderim abi yüz yediden iki bir şey dızlarım. Bitti abi, bir tane gitar bilmem ne. Tam dediğimiz anda da nazar değdi herhalde. Şimdi de polisten kurtulamıyoruz ya. Oyun sürekli pahalı pahalı ürünler çıkartıyor. iki saat yani bin tane yer mi soyacağım ben? Ne yapmamı istiyorsun ki oyun yani? Kaç para eder bu? kırk dört dolar. Bu da yüz dolar desen yetmiyor aga. Bizim başka şeyler de hızlamamız lazım. Biri salonda, biri mutfakta, tamam. Yani burada da soyulacak bir şey yok ya. Yok aga yok. Yönlendirici mi çalacağım sürekli? Yok, oradan biraz buradan biraz herhalde anca bu şekilde yapabileceğiz. Aşağıda takılalım bu sefer de. Bakalım hep yukarı çıkıyoruz. Biraz daha aşağıda ne var ne yok bir bakalım. Gitarcıya gönder. Şunu ver. Antikaymış. Ne var burada? Oo, kulaklık var orada. Kapat şunu. Kulaklık güzel. Burada ne var? Televizyon yok değil mi? Oo, bir evde üç kişi ne yapıyorsunuz ya? Orada otur kanka. Aynen, aferin sana. Orada otur. Buradan biraz, oradan biraz anca böyle halledebileceğiz herhalde. Galiba anca öyle halledebileceğiz. Bur- buradan da bir iki bir şey aldık. yüz on zaten kimsesiz ev. Oradan da oradan bir şey alamayız. Aga, gerek yok yani oradan bir şey almaya. Nereden para kasabiliriz? yüz on üç, yüz on iki nasıl bir evlerdi? Güzel para verir, alır mıyız oradan? Bize büyük paralar lazım aga. Ha, bu eve girmiştik. Evet. Neyse burada dur, sıkıntı yapıyorlar. Şöyle yapalım. Heh. Şöyle iyi. Bir de şöyle yaptın mı? Tamam. Mutfakta neleriniz var? Mikrodalga zart zurt vardı buranın. Orada televizyonlar içimde kaldıydı aslında. O televizyonları İleride televizyonları yükleyip götü- götürelim ya. Önceki sefer bize arıza çıkartıp duran elemanlar vardı ya. Onların şeyini bir hızlayalım ya. Ver şurayı. Yanlışlıkla iki kez E'ye basınca kabul etmiyor artık. Tekrardan hemen dışarı atıyor. Televizyonları nasıl hızlıca yükleriz? Sanırım en, en hızlı buradan yükleyebiliyoruz. En hızlı buradan. Hatta şöyle en hızlı buradan aga. Hızlı bir şekilde şuradan girelim. Gerek yok kapı açmaya artık. Var ya şu cam olayı bizi o kadar rahatlattı ki. Aha, burada da kasa vardı değil mi? otuz beş yirmi üç. otuz beş yirmi üç.
Para var. Kolye. Kolye var. Kolye. Kolye işte. Değecek bir şeyler bulduk. Envanter dolu deme. Oyun bana. Oyun bana envanter dolu deme. Yeter ya. Harbiden canımı sıkıyor oyun ya. Çık şuradan. Geri gir. Boşalt şunları. Tamam, çık buradan. Çık buradan. Buradan yakalanmayız. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Gir şuradan. Buraya gelmez değil mi? Tamam. Bunları açamıyoruz. Tamam. Bunu alabiliyoruz mu? Oo, tamam. Bu da iyi. Kadın ta orada otururken biz bunları gömelim. Burada televizyon vardı. O televizyonu aldım mı? Aldık ya. Önceki bölüm bu televizyonu bulamamıştım. Önceki tele bölümde bu televizyonu bulamamıştım. Ama şimdi söküp götüreceğim. Şimdi söküp götüreceğim. At şunu. Çek dışarı. Ver bunu. Belki bu uyumaya gider. O yüzden hızlı gitmemiz lazım buradan. Uyumaya giderse fark edebilir. Çünkü oradan dızladık her şeyi. Kolye molye ne var ne yok söktük götürdük. Artık beş bin beş yüz dolarımız oldu. Şu hackleme olayını öğrenelim yani. Yeter artık. Çıktık gittik buradan. Ee, rehine dükkanı. Buradan paralarımızı hemen söküp götürmemiz lazım. Yeni ipuçları açıldı.
Welcome.
yüz yirmi dolar, yüz elli dolar, kırk dört, otuz, otuz dokuz dolar. Hiçbir şey etmez. Yani bir de kolyeciğimiz var. Kolyeciğimizi ayıklarsak gayet, gayet bayağı bir paramız olacak. Şimdi buradan mücevherleri ayıklayalım. Nasıl yok? Kanka kolye dızladım. Nasıl yok? Ha şeye mi attım ben? Dur, arabaya attım ben onları ya. Tamam tamam. Bak burada yönlendirici elektronikler bilmem ne. Heh. Güzel, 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 güzel. Gayet iyi. Tekrardan bir rehine dükkanı hızlı hızlı yapıyoruz ama. Sat seksen altı kırk iki yüz sekiz yüz kardeş. İyi para, iyi. Yeterli. Eve gidiyoruz. En sonunda artık kasa olaycıkları, masa olaycıkları gayet bizim için basit. Yani siz de gördüğünüz üzere hackleme aletlerini buradan satın alıyorum. beş bin beş yüz lira gitti yani, iyi para ha, iyi, iyi, iyi para. Şimdi gidiyoruz. Buradan büyük ihtimal o bilgisayardan halledeceğiz o işleri. Bakayım bir, ver telefonlara, tabletleri. Gel buraya. Nerede bilgisayarımız? Hop tamam. Seç diyoruz. Bu ne oğlum? <laughs> Bu oyun mu oynayacağız yani şimdi? Ha. Tamam. Hop açtım, temizledim. Gayet güvenliğini güvenliğini kırdım. Dur bakayım bir. Bulmaca falan filan da verilmiş oyun ha. Bak şimdi sen şu işe. Hop direkt tak açtım. Kardeşim ver. Dedi, aferin, böyle devam ederse yakında senin de işimiz kal- kalmayacak.
Good work. At this rate, we'll be done with you in no time.
Şimdi tableti Black Bay'e bana gönder.
Now,
Tamam gönderelim. Ya iyi para verirsen iyi olur. Harbiden Winnie yeter artık. Şurada mı? Nerede? Elektronikten şurada. altı yüz dolar mı gerçekten yani? Ne oldu?
you know they buy car parts on Black Bay, right?
Black Bay araba parçası aldıklarını biliyorsun değil mi? Ama satacak bir şey alabilmek istiyorsan becermek zorundasın.
But you gotta skill up if you want something to sell.
Black Bay'de araba parçaları. Seç şunu. Son bunu da bir ekleyelim.
Hop. Tamam. Artık şu çanta olayına manta olayını öğrenmek istiyorum ama gerçekten yani hikayeyi ilerletmek adına bunları öğrenmemiz lazım. Yine tekrardan arıyor. Pratik yaparak öğrenmek en iyisidir.
It's best to learn from practice.
Getirebileceğin en eski bir arabayı biliyorum.
I know an old car you could bring in.
Yani bakım için. yüz dörtteki Baton seksen altı klasiği çal. Güzel bir baya baya ilerledik bu arada harbiden. Yani artık kasa mevzuları fısmıs yani. on numara beş yıldız dızcıyız yani. Paramız kalmadı. E, fenasal bir şekilde ben hızlandım. Artık bu oyunda yani pro gibi bir şey olduk. Araba olaycıklarına da girişiyoruz. Büyük ihtimal araba parçalarını satacağız. Dediği gibi Black Pay'de falan zarttı zurtta orada garaj da vardı. Artık harbiden bu çanta olayını falan yükseltmem lazım. Bunu yükseltmek için de sürekli bir yerden bir şeyler dızlamam lazım. Bu cam bıçak harbiden işimizi o kadar kolaylaştırdı ki abi. Zaten cam kesin oluyor. Üstten alttan fark etmez, tık tık camı del geç. Yani ne maymuncuktan uğraş ne bir şeyden, tık tık yani. Burada da araba kaldırma aletçiğimiz mi var? Sanırsam araba kaldırma aletçiğimiz var. Her neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoların gelmesini istiyorsanız like atıp yorumlarda belli edebilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match.